Buraya girmiş olmalılar lan, yürü.
Geldiler.
Geliyorlar Şahin.
Şahin.
İzler burada bitiyor. Açın lan. İçeri gizlenmiştir bunlar.
Hata ettik.
Korkma Aslı. Bu türbede muhterem bir şehit var. Evladı Resul'den. Şehidin ruhuna 11 ihlas okuyalım. Sonra Allah'tan bu zatı vesile ederek yardım dileyelim. Başka çaremiz yok Aslı.
Şahin. Burada biri var.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün. Biz hatalıyız, aciziz. Allah'ım şu milletin gelecekteki hayrı uğruna bu hain planı bunların başlarına geçir. Kendi tuzaklarında imha et. Amin.
Amin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam evladım. Allah ziyaretinizi mübarek etsin.
Siz türbedarsınız galiba. Bizi öldürmeye çalışan teröristlerden kaçıyoruz. Ama türbeyi çevirdiler. Burada sıkıştık.
Korkma evladım. Hazreti Ömer'in 637 yılında buraya gönderdiği ordunun başındaki İslam fedaisi Ashab'tan Muhammed işte tam burada şehit düştü. Kabri de burasıdır. Mübareklerin olduğu yerlerde onların atmosferinden etkilenir. O hainler buraya Allah'ın izniyle giremezler.
İçeride yatır var la. Ben korkarım böyle şeylerden.
He la, burası sakat bir yer. Geçen bir heval kafayı yemişti burada.
Ulan açsanıza şurayı.
Ya içeride yatır var Naza komutan. Azat Heval buraya hacet için girdi, deli olarak çıktı. Efsunludur burası.
Lan saçma sapan konuşma. O zaten manyağın tekiydi. Ne alakası var?
Geliyor yılan.
Allah'ım bizi la havle sırrınla güçlendir. Bizi bu zalimlere mağlup ettirme. Kabrime kafirin ayağını bastırma ya Rabbi.
Şahin, duydun mu? Kabrime dedi. Burada yatan şehit bu zat olmasın?
Amin.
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 Eyvallah. Allah razı olsun Türbedar Efendi. İsminizi bağışlasaydınız biz de size dua ederdik.
Dua etmek için illa isim şart değil. Abdullah deyin yeter. Allah'a kul olmaktan daha öte paye yok zaten.
O zaman siz de bize dua buyurun da Allah'ın sevgili kulları olalım.
Şahin.
Bu zat burada yatan Muhammed isimli sahabeydi.
Ulan sizin yapacağınız işe ben. Melek Tavus ayrılma yanımdan. Koru beni. İçeride biri var. O ne lan?
Zulmedenlere fırsat ve eman verme.
Ne oluyor lan burada?
Kalplerine korku sal ya Rabbi.
Ha! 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 Yanıyorum lan! Ha! Yanıyorum lan! Kötü ruhlar sarmış bu yatırı.
Vallahi çarpılacağız ha, çarpılacağız. Yatır burası. Yatır.
Gidelim buradan. İçerisi örümcek dolu. Buraya girmiş olamazlar. Yürüyün!
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Şahin, gittiler.
Amin. Allah'a çok şükür. Bu zatların himmeti Allah'ın izniyle bizim olduktan sonra korkma Aslı.
Yaralıları hastaneye yetiştirelim Şahin.
O albay alçaklığı ortaya çıkmasın diye Sungurları toptan yok etmeye kararlı. Biz de katil damgası yedik. Askerler bizi arıyor. Timi kim koruyacak? Gidemeyiz hastaneye Aslı.
Ne yapacağız Şahin?